Geçtiğimiz günlerde Merkez Bankası'nın faizleri yine sabit tutması sonrası dolar fiyatlarındaki yükselişini sürdürüyor. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer'den döviz kurlarındaki hareketlenme ilgili dikkat çeken tahminler geldi. Dolardaki ilk hedef 18 sonrasına 19 lira olacak diyen Geçer, bu seviyeye önümüzdeki günlerde gelirsek şaşırmayın. Dolar 27 Aralık'ta 12 liraya geldi. Ama bu artık olmayacak. Merkez Bankası o dönem 20 ila 30 milyar dolarlık bir para harcamıştı. Bu maceranın toplam süreci 5 ay. 5 ay içerisinden 12 liradan tekrar 17.70'e liraya çıktı. 18 saymıyorum, o 1 ila 2 saatlik bir olay. Bu filmi bize güzel oynadılar. Doları 13 ila 14'te tutamıyorlar. Borçları çıkardığımızda rezervlerimiz eksilerde. Neden, ifadelerini kullandı. Elinde dolar tutunlar için al-sat işlemine dikkat çeken Geçer, yatırımcıları dikkatli olması konusunda uyardı. Geçer, yastık altındaki paraları geri alabilmek için 40 takla attılar. Oysa bankacılık sisteminden çekip aldık. Tefeci borçların içine girdik. Korkunç bir kısa vadeli dış borcumuz var, Türkiye artık işin içinden çıkmayacak hale geldi, dedi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB, verilerine göre, orijinal vadesine bakılmaksızın vadesine bir yıl veya daha az kalmış dış borç verisi kullanılarak hesaplanan kalan vadeye göre kısa vadeli dış borç stoku 182,4 milyar dolar oldu. Böylelikle bu veride yeniden rekor görüldü. Türkiye'nin kısa vadeli dış borç stoku Nisan sonu itibarıyla, kısa vadeli dış borç stoku, 2021 yıl sonuna göre %9,6 oranında artışla 133,4 milyar dolar olarak gerçekleşti. Bu dönemde, bankalar kaynaklı kısa vadeli dış borç stoku %7,3 oranında artarak 55,3 milyar dolar olurken, diğer sektörlerin kısa vadeli dış borç stoku %10,2 oranında artarak 48,6 milyar dolar düzeyinde gerçekleşti. Bankaların yurt dışından kullandıkları kısa vadeli krediler, 2021 yıl sonuna göre %3,2 oranında artarak 11,5 milyar dolar seviyesinde gerçekleşti. Banka hariç yurt dışı yerleşiklerin döviz tevdiat hesabı %1,4 oranında azalarak 15,1 milyar dolar, yurt dışı yerleşik bankaların mevduatı da %8,2 oranında artışla 16,9 milyar dolar oldu. Ayrıca, yurt dışı yerleşiklerin TL cinsinden mevduatları geçen yıl sonuna göre %24,5 oranında artışla 11,8 milyar dolar seviyesinde gerçekleşti. Diğer sektörler altında yer alan ithalat borçları, 2021 yıl sonuna göre %11,0 oranında artarak 43,1 milyar dolar seviyesinde görüldü. Dolara ile ilgili yaptığı yorumlarla dikkat çeken ünlü ekonomist Selçuk Geçer de döviz cinsinden kısa vadeli borç stokunun 182 milyar dolar olarak açıklanmasından hemen sonra bir tweet paylaştı ve dolar kurunun göreceği rakamı açıkladı. Geçer, döviz cinsinden kısa vadeli borç stoku 182,3 milyar dolar ile rekor kırdı. Dolar 22 hayırlı olsun, dedi.